Herkese selamun aleyküm. Değerli izleyiciler, burada gördüğünüz gibi kameramın açısından bir kısmı görünüyor. Yapılan bir kazı var. Yakın çekimden de biraz sonra detaylarıyla birlikte burayı sizlerle paylaşacağım. Çok önemli bilgiler de vereceğim inşallah. Şimdi sizden ricam, kanalıma abone olmadıysanız abone olun. Videomu beğenin. Yorumlarınızı da, düşüncelerinizi, fikirlerinizi de mutlaka yorumlar kısmına yazın. Benden tüplü alan tarama alıp buluş yapan değerli abilerden, kardeşlerden de bana bulduklarıyla alakalı destek videolarını atıyorlar. Ben de kanalda sizler için paylaşıyorum. Neden? Çubuklarımızın iş yaptığını insanlar görsün diye yüzlerce, defalarca buluş yapan insanlar defalarca muvaffak olmuşlardır. Bunların hepsi kanıttır, ispattır. Ona göre piyasayı araştırın. İş yapan çubuk alın her zaman. Şimdi biz buranın mezarını bulalım ve yakın çekimden de kamerayı elime alıp yanlış yapılan kazının içine girip neden yanlış bir kazı olduğunu, püf noktalarını, detaylarını sizlerle paylaşacağım. Değerli izleyiciler, ben buraya geldiğimde kayalardaki el işçiliğinden ve kayaların oturtturuluşundan burada bir mezar olduğunu anladım. Daha hiç çubuk tutmadan, lakin kazılan yeri incelediğimde de yanlış bir kazı olduğunu anladım. Şimdi doğru mezarı bulalım. Ondan sonra yapılan yanlışlıkları da sizlerle paylaşalım değerli izleyiciler. Şuradan tutalım bakalım. Bizi nereye götürecek? Evet değerli izleyiciler, yaklaşık şu kısımdan Tam kazılan yerin kenar kısmına geldiğimde mezar olan kısmın bu tarafa yanlış kazılan yerin kenarına doğru beş adım. <clears throat> Ortalama beş adım, beş metre. dört veya beş metre ilerisinde gerçek mezar var. Ama burada da bayağı bir mesafe, arada bayağı uzun bir mesafe var. Galiba bu taşa göre, yani taş burada olduğu için, şuralarda da var birkaç tane. Taşlar burada olduğu için, iri taşlar burada olduğu için herhalde mantık olarak hareket edip ortasını kazmışlar ama büyük bir yanlış kazı olmuş. O kadar belki masraf edildi, belki bir sürü buraya emek harcandı, zaman harcandı. Bu önemli bir şey. Ellerinde çubuk olmuş olsaydı böyle bir tüplü alan tarama kendilerinde geliştirselerdi kullanmasını da öğrendikten sonra buradaki doğru mezarı zaten bulurlardı. Bu şekilde yanlış kazıya da gerek kalmazdı. Malzemesine bakalım. Peki malzeme var mı değerli izleyiciler? Boşluğun içerisinde herhangi bir malzeme verisi ben alamadım. Burada herhangi bir malzeme yok ama ebatlı bir şekilde mezar var. Muhtemelen direkt üstten kapatmalı bir sistem. Şimdi burada malzeme yok. Önemli olan değerli izleyiciler noktayı tespit etmek. Ya malzeme olsaydı, bu çok önemli bir şey.
Yanlış yeri kazıp çekip gitmişler. Burada malzeme olsaydı malzeme burada kalacaktı. Ben de gelip bulmuş olurdum. Malzeme olsaydı keşke. Şimdi yakın çekimden buranın detaylarını sizlerle paylaşalım değerli izleyiciler. Kameramızı elimize alalım. Burayı hep birlikte inceleyelim. Neden yanlış kazı var? Kameramızı alalım. Bakın. Görüyor musunuz? Yanlış kazı. Şimdi nereden rahat çıkabiliriz, inebiliriz? Şu kısımdan inelim. Çok önemli bilgiler paylaşacağım şimdi sizlere. Daha çubuk tutmadan bile yanlış kazı olduğunu nasıl anlarız? Şimdi bir, gördüğünüz gibi burada ana kaya var. Yani ana kaya parçaları var. Kırmışlar bunu da zaten de. İki, toprağın katmanları bozulmamış. Bakın. Görüyor musunuz? Tabaka tabaka. Yani burada da yine ana kaya parçaları var. Şu kısım güneş almadığı için biraz nemli kalmış. Bakın şurada da aynı şekilde toprağın katmanlarının bozulmadığını görüyoruz. Burada bakın burada zaten kırmışlar. Görüyor musunuz? Bunlar ana kayadır. Yani herhangi bir el işçiliğiyle buraya konulan bir kaya değil. Değerli izleyiciler. Görüyor musunuz? Bu böyle gider yani. Zaten şu kısımdan şu kısım hemen hemen bir buçuk metreye yakın. Tam ortadan da yukarısı biraz bir buçuğu hafiften geçiyor sanki. Bu etkenlerden dolayı buranın ben incelediğimde yanlış bir kazı olduğunu anladım. Ondan dolayı da burada hep birlikte bir tespit yapmak istedim ki bu bilgiler de önemli bilgiler. Değerli izleyiciler. Şuradan bir çıkabilirsek.
Evet. Şimdi tekrar gösteriyorum. Görüyor musunuz? Şu kısım. Aslında bakın. Şurada da bir çöküntü var yani. Hafifçe de bir hemen şöyle biraz eğim kamerayı aşağı doğru net gözükür. Evet. Şu kısımda da bir çöküntü var aslında değerli izleyiciler. Ölçüm yaparken pek dikkat edemedim ama kamerayı elime alınca daha rahat bir şekilde buradaki çöküntüyü de fark ediyor insan. Çubuklarımızla birlikte burada ölçümümüzü, doğru noktamızı bulduk. Ama malzeme maalesef yok. Ondan dolayı bu neymiş? Çanak çömlek parçaları falan buralarda var. Değerli izleyiciler, saygılarımla Allah'a emanet olun.